Sadece bir kahve molası süresinde örnek dairenizi kurabilir misiniz? VRBOX hızlı kurulum ve kolay kullanımıyla projeden konut satışın en prestijli yolu. VRBOX ile müşterinize yapmayı düşündüğünüz konutun gerçek manzarasını gösterebilir, sanal gerçeklikle eşsiz bir sunum yapabilirsiniz. Projedeki duvar renginden zemin kaplamasına kadar tüm detayları gösterebilir, hatta mobilyaları yakından incelemelerini sağlayabilirsiniz. Mutfak dolapları ve ankastre gibi önemli unsurları alıcıların beğenisine sunabilir, müşterilerinize kullandığınız malzemenin kalitesini gösterebilirsiniz. Müşterileriniz kapı ve tavan yüksekliğini kendi boyundan algılayarak oturma odasından çocuk odasına, banyodan yatak odasına örnek dairenizi rahatça gezebilir. Müşterilerinizin yaşayacağı deneyim projenize değer katacak. Siz müşteriyi VRBox'la buluşturun, VRBOX onu projenize getirsin. VRBOX, projeden konut satmak artık çok kolay.